Bizim Anadolu'daki masallarımız, destanlarımız, hikayelerimiz, annelerinizden duymuşsunuzdur, hatırlayın. Zümrüdü Ankalıdır. Zümrüdü Anka kişileri alır, bütün isteklerine ulaştırır. Ve sonra getirir, evine geri bırakır. İşte bütün istekler, dilekler bizim ülkemizde gerçekleşir. Doğuda 90 frekanslı bir enerji vardır. O da ejderha enerjisi. Batı'da 80 frekanslı enerji vardır. O da Pegasus enerjisi. Şimdi anlatabildim mi hikayeyi? En güçlü enerji bizim ülkemizde. İkinci güçlü enerji Uzak Asya'da. Uzak Asya değil mi? Asya'da. Enerjinin en düşüğü Avrupa'da. Avrupa'dakinin şekle girmiş, enerjinin şekle girmiş hali kanatlı at. Asya'nın şekle girmiş 90 enerjisi ejderha, ülkemizin şekle girmiş 100 frekans enerjisi ikinci alemde zümrüdü anka. Başka bir şey şimdi çok önemli ortaya çıkıyor, bakınız. Şu bizim ülkemiz böyle alalım. Resmi güzel olan var mı? Şuraya bir ejderha resmi çizsin. Şuraya bir Pegasus resmi çizsin. Ha, ben resmi güzel olan var mı diye soruyorum bir de. Ressam. Ve başka bir şey daha. Benim Facebook kapak fotoğrafımda bir anka durur ya. Onun resmini yaptı mı, yapıyor mu?
Yapıyorum. Güzel gidiyor.
Yapıyor.
Yani böyle biraz kaba çiziyorum ama.
Tamam. O bir ejderha. İşte ikinci alemde bu üç enerji çatışabilir. İkinci alemde bu üç enerji çatışınca biz yeryüzünde onların çatışmalarını yaşarız. Mesela ejderha kalkıp da Anka'nın yerini işgal etmek istiyor ara sıra. İkinci alemde Çin'le ülkemiz arasında çatışmaya sebep olur bu. Ama Allah'a şükür ki en azından bizim bildiğimiz 3-4 bin yıldır ejderha ile Anka bu tarz bir mücadeleye girmediler. Ama ejderha akıllı duruyor, Pegasus akıllı durmuyor. Avrupa'nın ve Amerika'nın Pegasus'u sürekli olarak Anka'nın yerine göz dikiyor. Anka'nın oturduğu tahta oturmak istiyor. İşte onlar ikinci alemde birbirleriyle savaşırken biz de birinci alemde, Allah razı olsun, teşekkür ederim. Biz de birinci alemde diyoruz ki Birinci Dünya Savaşı diyoruz bunun adına. İkinci Dünya Savaşı diyoruz. Haçlı Seferleri diyoruz buna. Ya da işte Preveze Deniz Savaşı diyoruz. Ne bileyim neler neler. Bir de buna kanat koyalım. Evet. İşte şu Pegasus gelir Anka'nın olduğu yere saldırmak isterse biz dünyada savaşları yaşıyoruz. Peki birbirini etkileme iki yönlü olur. İkinci alemde savaş olmazsa biz burada savaşmıyoruz. Biz burada ikinci alemdekilerin savaşını durdurmak üzere çalışırsak onların savaşını durdurabiliriz. Ya onlar bize direkt etki ettiği gibi biz de onlara direkt etki ediyoruz. Aslında birbirimizin aynası gibiyiz ikinci alemin.
İşte durup dururken, hiçbir şey yokken neden 2015'ten itibaren Refik Korkmaz diye biri kalktı, mucize ötesi diye bir şeyi anlatmaya, duyurmaya çalıştı? Çünkü ikinci alemdeki bu huzursuzluğu birinci alemde yaratacağımız, oluşturacağımız huzurla ikinci alemdekini de huzura dönüştüreceğiz. Bu ikinci alem dünyayı o kadar güzel şekilde düzenlemiş ki bakınız, herkese de bunu söylemiş, neyin ne olduğunu. Kadın doğum ana bilim dalı bilgilerini vermiş, en üstün bilgileri vermiş. Şu güzel ülkemize Hatay'ı biraz daha öne çekeceğiz. Bu güzel bir haritamız olsun. Hatay şurada. Antalya, Muğla. Artık idare edelim. Evet. Şu ülkeye, bizim ülkemize ana, yani bir kadın, tüm dünyanın annesi, Anadolu. Türklerden önce de burasının adı yine Anatolia'ydı. Yine Anatolia olsun mesela. Ve bu ananın şurada yavrusu var. Bu yavrunun adı da Anavatan. Bu annenin rahmi var burada. Bu annenin şurada vajinası var, şurada penisi var. Şurada rahim ağzı var. Ve bu rahimde kadın dişi kromozomları ve erkek kromozomlarının da kutuplandığı yer var. Şurası Çanakkale XY erkek kromozomlarının kutuplandığı yer. İstanbul XX kadın kromozomlarının kutuplandığı yer. Bunu ben koymadım, bakın İstanbul'da Kız Kulesi var. İstanbul'da bütün şiirlerde, İstanbul bütün şiirlerde, şarkılarda, destanlarda, Masallarda kadın, yarim İstanbul, gel öpeyim gerdanından kadın gibi. Tevfik Fikret de onu bin kocadan arta kalan bir dula benzetir. Başka başka herkes de İstanbul'un boğazı, İstanbul tarafı dişi enerjisi. Hiç duydunuz mu Çanakkale ile alakalı nazik, kibar bir şarkı söz ya da hep savaşlar, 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 kahramanlık. Orası erkek kutbu. İşte burada <clears throat> erkek spermleri Çanakkale'de, kadının yumurtaları da İstanbul'da. Bir birleşme sırasında spermler mi hücuma geçer, yumurtalar mı hücuma geçer? Yoksa hem spermler hem yumurtalar Türk filmlerindeki o slow motion'daki gibi kumsalda birbirlerine koşarlar, ikisi ortada mı buluşurlar? Yoksa yumurtalar sabit durur, spermler mi ona koşar?
Son söylediğiniz.
Evet, spermler koşar, yumurtaya gider. Peki bakıyoruz, buraya saldırmaya gelen bütün düşmanların yaptığı tek şey Çanakkale'den hızla İstanbul'a akmak. Orası kadın enerjili ve İstanbul'un başka hareme neden harem dendiğini hatırlayanınız var mı? Orası Bizans elindeyken Hera, Tanrıça Hera'nın tapınağının olduğu yer. Oraya Heraiye deniyordu fetihten sonra. Hera kadın, kadının bulunduğu bir mabet, bir sunak vardı orada. Şimdi harem. Neresine bakıyorsanız kadın İstanbul ve neresine bakıyorsanız erkek Çanakkale. İşte peki bu bizim hangi işimize yarayacak? Bu bizim bir hastalık genetik mi değil mi? Genetikse anneden mi babadan mı? Her ikisinden mi o bilgiyi verecek bize? Bunu bilmek ikinci alemin işleyişini öğrenmek olacak. Bunu bilmek <clears throat> hiç tanımadığınız bir kadının hamile mi değil mi olduğunu anlamanızı sağlayacak. Ve bunu bilmek hiç tanımadığınız bir kadının kaç yaşında olduğunu bilmenizi sağlayacak. Ve yine bunu bilmek bir doktorun ya da bir polisin vefat etmiş birinin kaç yaşında olduğunu anlatacak. Yıllar önce vefat etmişse yıllar önce kaç yaşındayken vefat ettiğini anlamasını sağlayacak.
Ve yine bunu bilmek demek bir kadının bebeği dış gebelik mi, normal gebelik mi onu anlamanızı sağlayacak. Bunu bilmek demek Atatürk'ün ordular ilk hedefiniz Akdeniz istikametinin anlamını öğretecek. Çünkü Ege demek kürtaj demek. Akdeniz demek sağlıklı doğum demek. Atatürk Türk ordusunun sağlıklı biçimde dünyaya gelmesi için 1923'te sağlıkla doğması için 1921'de dedi ki ilk hedefiniz Akdeniz dedi. Halbuki Ege'yi işaret etti. Ege dese kürtaj olacaktı. Türk ordusu daha yeni 8. ayında diyorum ben onu. 7. ayında. 1921 bir kadın hamileliği 9 ay sürer. Bu savaşlarda 9 yılla karşılaştırılır. 1915'te başlayan Çanakkale Savaşı 1923'te Türk ordusunun doğmasıyla kendi göster 9 yılda. 1921'de istikamet verildiğinde de Türk ordusu daha 7 aylıktı anne karnında. Ege Denizi senin ilk hedefindense kürtaj olacaksın demek ki o da yıkım olurdu. O yüzden Akdeniz ilk hedefiniz denildi. Bunları bilmek bunları sağlayacak ve bunları bilmek ikinci alemin nasıl bir işleyiş içinde olduğunu bize anlatır. Bakın ikinci alem şuraya bir iç deniz yapar Marmara. Sonra buradaki Karadeniz'i buradaki Akdeniz'le ve Ege ile birleştirmek için de aynen şöyle yapar. Düşünün siz bir ankasınız, dünya sizin kanatlarınızın altında ve şu dünya sizin için artık bir şey değil ki. Şurasını şöyle parmağınızla oradaki dağları ve oradaki toprağı şöyle parmağınızla kanal açamaz mısınız? Dünyayı saracak kadar büyük bir ankasınız. Ve sonra bir de şurayı da parmağınızla böyle bir yapı verirsiniz. İki kanal açılır. İstanbul Boğazı'na bakın 30 kilometre, Çanakkale Boğazı'na bakın 45 kilometre. Çok düzgün kanal. Orası bu enerjilerin böyle parmaklarıyla açılmış olamaz mı? Ve orası onların parmaklarıyla şık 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 vajinaya Ege Denizi benzetilmiş olamaz mı? Buraya Ege Denizi'nin vajinanın tam ağzına penis konamaz mı? Ve buraya tam da yavru vatanı oraya onları ekleyemezler mi? Yavru vatan ismini ben mi verdim? Ben vermedim. Anadolu ismini ben verdim? Hayır. Gir it, içeri gir ve it. Bu ismi ben mi verdim? Aa.
Peki burası ne? Şurası rahimdi ya. Bir bebek eğer anne karnındaki hamilelikte düşükle sonuçlanacaksa, bebek ölecekse şuraya gider. Buranın adı Kara. Buraya ben kara demedim valla. Benden önce de bu denizin adı Kara'ydı. Şuraya gitmesi istenir o bebeğin. Burasının adı Beyaz Deniz, Akdeniz. O bebeğin buraya gitmesi istenir. İşte biz daha yeni, benim bunu siz dünyaya anlatmamla insanlar bunu anlamaya başladı ama oysa bu 2800 sene önce Homeros'a inanılmaz bir senaryo kabiliyetiyle, inanılmaz bir destan sanatçılığı kabiliyetiyle verildi ve anlatıldı. Ama 2800 senedir insanlar bunu anlamaktan uzak durdu. Ve bunu biz anladık. Bu anlamayı birkaç kişiye borçluyum. Daha doğrusu anladık, yaymayı birkaç kişiye borçluyuz. Facebook'un kurucusuna borçluyum. Instagram'ın kurucusuna, YouTube'un kurucusuna, interneti ortaya çıkaran adama borçluyuz. Dijital çağı başlatan insana borçluyuz. Eğer onlar bu dijital dünyayı başlatmasalardı bizim anlattığımız burada kalırdı. Şu anda ne Papua Yeni Gine'de, ne Peru'da, ne Moskova'da, ne başka bir yerde, ne de İstanbul'un hemen şu yan tarafındaki mahallesinde birisi bizi bilemez, duyamazdı. Şu an bizim bu eğitimimiz bu sosyal medya aracılığıyla tüm dünyaya bu yetkinliği gücüyle yayılıyor. İşte şu an işlediğimiz birinci konu bilinçaltı dili nedir idi. Bu dilin adı bilinçaltı dili. Ve bu dil Hazreti Süleyman'ın kullandığı bir dil idi. Neden Hazreti Süleyman'ın kullandığını biliyorum? Çünkü kutsal metinlerde diyor ki Hazreti Süleyman bütün bitkilerle konuşuyordu, ağaçlarla, çiçeklerle. Hazreti Süleyman kuşlarla, karıncayla konuşuyordu. Yani hayvanların hepsiyle konuşuyordu. Ve aynen şu, Hazreti Süleyman dünyadaki bütün insan kavimlerinin dilini biliyordu demek. Gözünü kapattığında anneni bir ağaç olarak gör dediğimizde ya da gözünü kapat kedi ve köpek su içiyor mu dediğimizde bir Rus vatandaş için de kedi köpeğin su içmesi iki insanın aşk yaşaması demek.
Zulu kabilesinde de bunu yapsanız, onlarda da kedi ve köpeğin şelaleden su içmesi, güzel aşk yaşaması demek. Bir Japon'a da, bir Çinli'ye de, bir Kızılderili'ye de bunu yapsanız, onlar size kedi köpeğin su içtiklerini anlatıyorsa iyi aşk yaşadıklarını, iki domuzun su içtiklerini anlatıyorsa cinsel suç işlediklerini anlatmış olur. Yani demek istediğim şey şu, bütün insanlar bu dili kullanıyor. Onun için Hazreti Süleyman bütün insanların dilini biliyordu. Bunu bitkiler kullanıyor. Ve bu dili hayvanlar kullanıyor. Başka bir şey daha. Şimdi bu dil ikinci alemde var. İkinci alem bu dille konuşuyor. İkinci alemin tüm olayları bizim bu birinci alemimize yansıyor. Ya da bizim bu birinci alemdeki her şeyimiz ikinci aleme yansıyor. Biz şimdi bu birinci alemde bize aynalık eden ikinci aleme ölüyorum, sürünüyorum, kötüyüm dersek, biz ikinci aleme gönderdiğimiz bu kayıtların aynısını yaşarız. Ama biz bu birinci alemde bizim aynamız olan ikinci aleme ben nur hayat ötesiyim dediğimiz zaman yaşayacağımız her şey güzelliğin çok ötesinde olur. O yüzden siz bugünden itibaren vazgeçin artık. Sizler değil, bizleri izleyecek olanlar. Ölüyorum, sürünüyorum, kötüyüm, iyi olmaya çalışıyorum, iyiyimden vazgeçsinler. Çok iyiyim, şahaneyim, harikayım, muhteşemim den de vazgeçsinler. Kullanacakları en düşük frekans mucizeyim olsun, mucize ötesiyim olsun ve şu an bulduğumuz en yüksek frekans da nur hayat ötesiyim olsun. İşte nur hayat ötesi frekansına geçtiğin zaman ne olur? Demin size söylediğim tarih araştırmalarını, edebi araştırmaları, hangi araştırmayı isterseniz ikinci alemden alırsınız. Polisiye vakaları ikinci alemden alırsınız. Eve gittiniz, çocuğunuz, kızınız o gün hangi psikoloji içerisinde bir tacize uğradı mı? Kızınıza, çocuğunuza hiç sormadan ikinci alemden o bilgileri alırsınız. Ve sonra hepimizin ama kalbi, ciğerleri, damarları, kadınların rahmi yumurtalığı, erkeklerin penisi, erkeklerin spermi dahi şu ikinci evrende var. Böbreklerin içinde taş var mı yok mu? Şu anda durum nedir? 5 yıl önce neydi? 20 yıl önce neydi? Kişi daha annesinin karnındayken kalbinin damarları ne durumdaydı? O bilgiler de bu ikinci alemde var. İşte bugün bu eğitimi sizler almakla Yeni bir dünya, yeni bir alem daha getirdiniz hayatınıza. Mavi dünyamızın dışında yepyeni bir mavi dünya daha, her gün genişleyen uzay ve içindeki yıldızlarla yeni bir uzay ve yeni bir yıldız evreni daha, başka bir alem daha kazanmış olarak evinize gideceksiniz. Artık sağlığınız için bir bilgi gerektiğinde hadi safra kesem ne durumda diye ultrason, MR, tomografi, başka bir şey çektirmenize gerek yok. Şurada yazıyor o bilgi, tüm bilgiler. Biz işte bugün onları gördüğümüzde, şimdi onları zaten görmeye başlayacağız. İstediğimiz her şeyi bu şekilde, bu sayede oluşturabiliyoruz. Peki biz bunları öğrenince bilinçaltı dilini, yarın ne yapabileceğimizi göreceğiz. Rusya'da, Amerika'da, Japonya'da, Kayseri'de, nerede olursa olsun hiç görmediğimiz, tanımadığımız bir insanın kemiklerini düzeltebileceğiz. İşte bu bilinçaltı dili bize ikinci bir enerji verecek. Diyecek ki sen madem ki bunu bilecek düzeye geldin, o zaman onların kemiklerini ya da bedenlerindeki hastalıkları düzeltebilecek kapasiteye de geldin, sana o enerjiyi gönderecekler. Bugün bilinçaltı dili, yarın nur hayat ötesi enerji. Mucize ötesi enerji ve nur hayat ötesi enerji göreceğiz. Peki bilinçaltı diliyle biz bugün ne yapalım? Psikolojik, cinsel sorunları tespit edeceğiz. Bir insanın psikolojik cinsel sorunları ne olur? Vajinismus olur, başka başka şeyler olur. Bedenin bir yerine dokundurtmaz.
OKB.
Peki obsesif bozukluk da buradan kaynaklanabilir. Ne oldu? Hemen bir anda mı o gerçekleşmiştir? Hayır. Onun kişi şu an 40 yaşındaysa belki 5 yaşında, belki 7 yaşında, belki ilerlemiş zamanlarda tacize, tecavüze uğramıştır. Ya da annesi babası onu aşırı derecede tembihlemiştir. Hatta bu tembihler tehdide dönüşmüştür. Ya da o kişi kötü bir evlilik, kötü bir hayat sürmüştür. O yüzden bugüne yansıması OKB ya da Vajinismus olarak yansımış olabilir. Peki biz dedik ya tüm bilgiler burada. 40 yaşında, 60 yaşında, kaç yaşındaysa o kişinin tık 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 gideceğiz. Doğduğu ilk günden bugüne kadar bakacağız. Kim ona ne yapmış? Kim ona ne yapmışı biz bulup o yaptığını yapmamış hale getireceğiz. İkinci alemde bu duruyor. Biz de gidip ikinci alemde o yaptığı tacizi yapmamış hale getireceğiz. Ve o bebeğin, o çocuğun yanına anne babasını koruyucu koyacağız. O anda kişi kurtulacak bundan. Bir insanın psikolojik kaynaklı cinsel sorunlarını tespit etmek nasıl olur? Ve bunlardan kurtarmak nasıl olur? Kurtarmak saniyelik iş. İkinci konumuz ne olacak? Üreme organları. Bir kadının üreme organları üremeye elverişli mi değil mi? Ve bir erkeğin üreme organları üremeye elverişli mi değil mi? Yani bir erkeğin spermi var mı yok mu, kaliteli mi kalitesiz mi, prostatı var mı yok mu? Bunları bulacağız. Eğer bunlar uygun değilse uygun hale getireceğiz. Bir kadının yumurtalığı alınmış mı ameliyatla? Rahmi alınmış mı alınmamış mı? O da burada duruyor. Ve bunları siz kendiniz biraz sonra gözünüzü kapatıp göreceksiniz. İkinci alemi görmek nasıl mümkün? Şu anda benim gözüm açık ya. İkinci alemle benim gözüm arasında bir perde var. Ben gözümü kapattığımda o perde kalkacak ve ben ikinci alemin içine gireceğim. Bu kadar. İkinci alemin içinde istediğin bilgileri buluyorsun. İçinizden birazdan bakacağız. Diyeceksiniz ki işte falan arkadaşımızın rahmi yok. Ve bakacağız diyeceksiniz ki 4 yıl önce alınmış rahmi. Hatta diyeceksiniz ki falan ay filan gününde alınmış. Saatini de söyleyeceksiniz. Herkesin her bilgisi burada var. Onun için hırsızlar, katiller, suçlular hangi türden olursa olsun sakın demesinler. Biz suç işliyoruz. Güvenlik kamera kayıtları da yoktu. Oh oh yanımıza kar kaldı, sakın böyle düşünmesinler. Bizim sistemimiz Allah'ın kayıtlarının varlığını en net biçimde ortaya çıkardı. Bir de o kayıtlar nasıl okunuyor onu görüyoruz. Bırak bir insanın bankadan para soymasını, onun böbreğindeki taşın büyüklüğüne kadar biliyoruz.
Biz dolayısıyla bunu yaptığımız zaman yumurtalıkları rahmi düzenlediğimizde bebek sahibi olamayan kişilerin bebek sahibi olmalarını sağlayacağız. İşte bana bütün bu bilgileri dediğim gibi İlya da verdi. Ve üçüncü konumuz tikler, takıntılar, obsesif bozukluklar, yükseklik korkusu, kapalı alan korkusu, uçakmış, falanmış, filanmış, kedi köpek korkusuymuş, şu korkusuymuş, bu korkusuymuş, araba kullanamıyormuş, elini suyun altında saatlerce yıkıyormuş, banyodan 10 saatte çıkmıyormuş da, insanların arasına girmiyormuş da, ne türden obsesif bozukluk varsa O, K, B, tüm bu obsesif bozuklukların nasıl saniyeler içerisinde yok edildiğini göreceksiniz. Saniyeler. Biz sizlerde bunları göreceğiz. Sizlerde test edeceğiz. Diğer konumuz, bakın bilinçaltı neydi? 1'di. Psikolojik sorunlar 2, üreme 3, obsesif bozukluklar 4. Beşinci konumuz anne baba çocuk ilişkisi. Yani aile ilişkisi. Siz kaç yıl önce evlendiniz? Kaç yıl önce boşandınız? İkinci evliliğinizi kaç yıl önce yaptınız? Bu boşanma ve yeniden evlenmeden çocuklarınız ne kadar etkilendi? Ya da tek evlilik hala yapmaktasınız. Çocuklarınızla iletişiminiz nasıl? Babasının çocuklarla iletişim nasıl? Tüm bunlar yine burada yazıyor ve bunları biz incelerken size sormayacağız. Buradaki arkadaşlara soracağız. Ve bugünün 6. konusu aşk ilişkisi. Yani siz gerçekten aşık mısınız? Aşkınız ne durumda? Eşinizle ya da sevgilinizle aşkınızı daha da yükseltmek istiyorsanız ne yapacaksınız? Eğer eşiniz ya da sevgiliniz yoksa kendinize eş ve sevgili bulmak için neler yapacaksınız? Bugün ayrıca konularımızın içinde bunu göreceğiz. Kumru Hanım bir şey diyeceksiniz.
Şu an.